Elimden bir şey gelmiyor. Merhabalar, sipariş sizin miydi? Soner Bey. Buyurun, afiyet olsun.
Bakar mısın ya? Bir şey sipariş eksik ya.
Eksik mi?
Aynen.
Ben sipariş içeriğini göremiyorum da tam olarak hani eksik varsa iadesini geçebilirsiniz siz.
Kanka ben iade istemiyorum, ben siparişimi istiyorum.
Tamam da ona benim yapabileceğim bir şey yok. Şu anda iadesini geçmeniz lazım.
Ben ne yapayım?
İadesini geçeceksiniz, size tam siparişinizi gönderecekler.
Ben iade istemiyorum ki, ben siparişimi istiyorum.
Tamam da siparişi ben hazırlamıyorum. İçeriğini de göremiyorum ben. Ne olduğunu da bilmiyorum şu anda.
Tamam anladım da kardeşim ben yarım saattir sipariş bekliyorum zaten. Ne yapacağız?
Beyefendi durumu izah etmeye çalışıyorum şu anda. Şu anda benim... Bak şu an benlik bir şey yok.
Kardeşim git adam akıllı sipariş.
Tamam da benlik bir şey yok yani şu anda.
Hayda. Birader topla şunları al götür. Gece gece uğraştırma amına.
Ben siparişi geri almıyorum beyefendi. Onu attıysanız siz kendiniz toplayacaksınız.
Ben ne toplayacağım kardeşim? Yanlış getiriyor.
Tamam da siparişi ben hazırlamıyorum diyorum. Bak durumu izah ediyorum. Yani benlik bir şey yok.
Al bunları tamam mı? Al birader sen. Ben ne istediysem onu getir.
Muhabbete bak ya.
Aynısını git. Tamam git sen de git. Aynısını getir.
Eve sipariş vermişsin, parka geliyoruz.
Hala mı konuşuyorsun? Tamam git. Hala mı konuşuyorsun?
Burada ekmek paramız için iş yapıyoruz. Adamların yaptığı muameleye bak. Bak. Elim kolum titredi ya sinirden bak. Şimdi sen git bu adamı döv. Direkt işinden olursun. Niye? Her zaman müşteri